Hadi anne, ne bakıyorsun? Ya yürüsene.
Verecek mi sence?
Vermeyip de ne yapacak?
Ya vermezse? Ya defolun gidin derse? Ne yapacağız kız şimdi?
Sen bu zengin milletini bilmiyor musun? İsimlerine leke düşecek diye ötleri patlar bunların. Ne istiyorsak karısından alacağız, hiç merak etme.
Kadın ya defolun gidin derse ne yapacağız?
O zaman biz de sokak sokak gezer, Demir Yaman böyle bir şerefsiz biridir diye bağıracağız. Kadın kocasının Çukurova'ya rezil olmasını göze alamaz değil mi?
Alamaz değil mi? Ama kız zengin bunlar. Adamları da vardır.
Ay anne, amma uzattın. Çok kolay olacak diyorum. Hadi yürü, yürü. Merhaba.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Demir Bey'in hanımı burada mı?
Züleyha Hanım burada ama şu anda bir toplantısı var. Daha sonra.
Kendisiyle mühim bir konu hakkında görüşmemiz lazım. Odası şura mı?
Çok meşgul. Randevusuz kimseyi kabul etmiyor. İsterseniz önümüzdeki...
Önemli bir konu hakkında görüşmemiz lazım hanımefendi. Ve hemen görüşmemiz lazım.
Ben de kendisi çok meşgul diyorum.
Ah!
Bir dakika, böyle giremezsiniz.
Ne oluyor?
Sizi görmek istiyorlar Züleyha Hanım. Randevusuz kabul etmiyor dememe rağmen illa görmek istiyorlar.
Züleyha Hanım sen misin?
Siz kimsiniz?
Züleyha Hanım, benim adım Selma. Bu da annem Ayten. Sizinle mutlaka konuşmamız lazım. Annemin size anlatacakları var.
Olur. Alın Sabiha Hanım'dan randevu. Müsait bir zamana gelin konuşalım, olur mu? Meşgulüm şimdi.
Ama beyinizle alakalı. Çok mühim.
Geçin. Sabiha Hanım telefon bağlamayın.
Peki efendim.
Evet, sizi dinliyorum. Ne söyleyeceksiniz eşimle alakalı?
Züleyha Hanım, siz Demir Bey'in ikinci hanımı oluyorsunuz değil mi?
Evet, öyle.
Senden önce de Filiz'le evliydi. Epeyce de evli kaldı.
Ee, isterseniz sadede gelin. Benim vaktim yok söylemiştim.
Yani kocanın Filiz'le evlenmeden önce yaptıklarından haberin var mı diyorum.
Hanımefendiler bakın ben sizin kim olduğunuzu bilmiyorum. Derdinizi de anlamadım. Ama buraya Demir'in mazisini konuşmaya gelmediniz herhalde değil mi? Eğer öyleyse gerçekten vaktim yok. Eğer başka bir şey söyleyecekseniz buyurun. Söylemeyecekseniz lütfen.
Demir'in zavallı Hülya ablaya yaptıklarından haberdar değilsin yani. Öyle mi?
Hülya'ya mı? Kim Hülya?
Hülya'nın abisi Demir Bey'in eski ortaklarındandı. Bir zamanlar. Hakan Gümüşoğlu diye biri. Mersin'de de şirketleri vardı.
Ne olmuş Hakan Gümüşoğlu'na?
Hakan Gümüşoğlu'na bir şey olduğu yok. Olan Hülya ablaya oldu. Zavallı kızcağız. Hakan Bey'e de oldu aslında olanlar. Kocan adamı batırdı. Hülya abla çok güzel, narin, çıtı pıtı bir kızdı. Allah var, kocan da dalyan gibi yakışıklı, boylu poslu adamdı. Avrupalarda okumuş. Kocana tutuldu tabii Hülya abla, aşık oldu.
Hanımefendi ne diyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Diyorum ki Hülya abla Demir Bey'e aşık oldu. Münasebetleri bu şekilde başladı.
Münasebet?
Hem de ne münasebet, ne münasebet.
Size ne bundan? Yani kocam benden önce hatta ilk eşinden önce bir münasebet yaşamış. Size ne?
Kocan Hülya ile bizim evimizde buluşuyordu. Çünkü ortağı münasebetlerini bilmiyordu.
Demir saklıyordu yani öyle mi?
Hakan Bey'den çekiniyordu galiba, bilemiyorum. Hülya abla o zamanlar gencecikti. on sekizine daha yeni basmıştı.
Senin yaşın tutuyor mu peki bunları bilmeye?
Ben o zamanlar on yaşındaydım. Hülya ablayı da çok severdim.
Hülyacık ta İzmir'den gelirdi bizim eve. Kocanla gizli gizli buluşurdu. Ta ki Demir onu ortada bırakana kadar.
Ne demek ortada bırakmak?
Anlatamadım galiba. Kızcağız Demir'le evleneceğim derken kocan gitti Filiz'le evlendi.
Ayrılmışlar demek ki.
Gencecik kızı ortada bıraktı. Şimdi konuşturma beni.
Hülya abla kocana ne mektuplar yazdı. Yalvar yakar. Ah canım.
Anladım. Anladım niyetinizi. Demir'in ortadan kaybolduğunu öğrendiniz herhalde.
Kızcağız kendini dördüncü kattan attı. Kötürüm kaldı. Şimdi ne yürüyebiliyor ne de konuşabiliyor. On beş yıldır. Tam on beş yıldır. Keşke ölseydi.
Sabiha Hanım. E, hanımefendileri dışarı alabilir miyiz?
Kocam bize her ay para verirdi. Susalım diye. Sen de vereceksin.
Beş kuruş vermem. Buyurun.
Yazık sana. Sen de kocan kadar vicdansızmışsın. Kocan gencecik bir kızın hayatını mahvetti.
Alın şunları.
Vereceksin o parayı. Seni bütün Çukurova'ya rezil ederim. Vereceksin. Defol! Defol! Ispatlarım, vereceksin o parayı. Hadi.